Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Miralinda uyuyorken video açılışımı yapayım istedim. Ben de hazırlandım fırsattan istifade. Mira'nın yemeğini de ocağa koydum arkadaşlar. Ancak Mira uyuyorken rahat rahat hazırlanabiliyorum. Yemeğini hazırlayabiliyorum. Ve biliyorsunuz bir önceki videoda da annemle babamı görmeye gitmiştik. Fakat Miralinda hiç durmadı. Yani iki yaş sendromuna erken mi girdi acaba diyorum, bilmiyorum. O yüzden babamı göremeden, doya doya da vakit geçiremeden hemen kalkmak durumunda kaldık. Bu benim hiç içime sinmedi. E, bu sebepten yarın babam çalışmıyor. O yüzden Caner yarın babamları, annemleri almaya gidecek. Yarın doya doya böyle vakit geçirelim istedim. E, bugün de ne yapacağız? Valla konu oradan oraya atladı ama sizi de böyle muhabbet etmek istedim kamera karşısında. E, bugün de Evide'ye gideceğiz. Biz alışveriş yapmıştık oradan ve bize hediye çeki vermişlerdi. Hem onu kullanalım dedik hem de evin yine eksik ürünlerini alalım istedim. E, English Home'a uğrayacağım, Özdilek'e uğrayacağım. Yani bu video dolu dolu bir video olacak. Hem evimize alışveriş yapıp eksiklerimizi alacağız hem de annemle babam yeni evimize gelecekler inşallah. Ve birkaç konudan da bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ben sizlere fikir danışmayı çok severim. Ve çok mutlu olurum. Yorumlarda bana çok güzel şeyler yazmışsınız. Teşekkür ederim. Birincisi siyah musluk tercih etmeli miyimdi? Birçoğunuz etmemelisin Tuğba, çok fazla kireç tutuyor, çok çabuk sıkılırsın ve değiştirmek istersin dediniz. Vallahi bilmiyorum, daha önce kullanmadığım için, tecrübe etmediğim için bir şey diyemem. Yorumlardan da yola çıkarak şöyle söyleyebilirim ki kimse memnun değilmiş. İkinci konu ise hasır, yani jüt halı. Birçoğunuz da kullanıyormuş yorumlardan anladığım kadarıyla. Ben daha henüz hiç tecrübe etmedim. Ee, ama koku yaptığı söyleniyor. Dökülme yaptığı söyleniyor. Bebekli evde rahat olmadığı söyleniyor. Normal bir halıyı hemen makineye atıp yıkayabiliyorsunuz veya elde yıkanan halıları. Onlar daha pratik, daha güzel oluyor dediniz. Leke oldun mu hemen at makineye yıkansın veya halıcıya ver dediniz. Mantıklı.
Hadi artık çocuk uyandı, gidiyoruz.
Uyandı mı?
Uyandı.
Hani ya? Tüh, iki muhabbet edeyim dedim. Siz de uyanıverdi hemen Miralinda ya. Neyse arkadaşlar, yani video içerisinde de bana bahset dediğiniz için bahsetmek istedim bu konudan da. Jüt halı da öyleymiş yani. Vallahi bilmiyorum ne yapacağız. Şimdi Miralinda uyanmış, ben onun yemeğini hazırlayayım, sonrasında evimizden çıkalım. Bugün pratik bir şeyler yapıyorum. Ne zamandır tarhana çorbası yapmıyordum Mira kuşa.
Uyandı güzellik.
Günaydın. Günaydın anneciğim.
İlikli kemik sulu tarhana çorbamız var. Olacak birazdan. Kabak haşladım. İçerisine yoğurt ekleyeceğim. Miralinda bayağı bir seviyor. Zaten süt ürünlerine bayılıyor. Kahvaltıda bol bol tulum peyniri yiyor. Çok beğeniyor. Yoğurt deseniz öyle, ayran. Maşallah subhanallah diyeyim de. <laughs> Sonra dedikten sonra çocuk yemeden içmeden kesiliyor. Bir maşallahınızı alırız. Biz de bugün dışarıdan yemek söyledik. E, A V M'de yemeyelim dedik. Miralinda'ya ben yemeğini yedirtene kadar zaten gelirler. Annemle babam geleceği için yarın da güzel bir menü hazırlayayım istiyorum. İlk durağımız English Home. Neden orası derseniz de çok beğenmiş olduğum bambu bir fener gördüm arkadaşlar. İnternette araştırdım. Tek bir mağazada var İzmir'de. Bak koca İzmir'de tek bir mağazada var. Onda da hani çok fazla stok yokmuş galiba. İnşallah tükenmemiştir de. Evin yakınındaki mağazasına gidiyoruz. Önce oraya uğrayacağız. Sonrasında da Evidea'ya gideceğiz. Özdilek'e gireceğim. Karaca'ya bakacağım bugün. Bir bakalım bakalım.
Tuğba hediye çeki bulmuş da harcayacağım diye tutturdu bugün arkadaşlar.
E dedim harcayayım yani. Çok da büyüktü, yüklü bir miktarda da değil arkadaşlar bu arada. Hediye çeki hani çok yüksek düşünmeyin. Değil. Hadi bakalım. Öncelikli olarak English Home'a gidiyoruz. İnşallah. Ya şansım yerinde bu aralar ya, bakalım Caner vardır diye düşünüyorum. İnşallah vardır. Arkadaşlar şansımın ne kadar yerinde olduğunu sizlere söylemiştim ve buldum yahu vitrinde Caner Caner.
Vitrine koymuşlar bir daha.
Hay Allah'ım çok mutluyum. İşte bu kış bahçemize de çok yakışır. Şöyle vitrinde neler var sizlere de bir göstereyim ya. Çok güzel şeyler var.
Tuğba alıyorlar şu an onu, alıyorlar.
Ne? Ay ödümü koparttı. Dur ben gideyim direkt onu alayım ya. Belki yoktur başka, vallahi billahi. Elimde gezdirivereyim. Bayağı da bir büyükmüş. İşte bu. Çok tatlı bambu arkadaşlar. Çok güzel olur bu kış bahçemize. Kavanozlar da çok güzeller. Buradaki English Home'da çok güzel ürünler var. Ve gerçekten dolu dolu. Şu haziran tepsiler de çok güzel oluyor. Bakalım burada biraz zaman geçireceğiz. Çünkü çeşit çok fazla. Ne kadar tatlı. Bir tane varmış. Başka yokmuş arkadaşlar. Bir tane varmış. Süs zannettim ben seni. Pis, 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 pis. Gerçek misin sen?
Yok aşkım, biblo. Yüzde kırk indirim var.
Gerçek. <laughs> Ay ne kadar güzel pofuduk. Mira? Ee, gördün mü? <laughs>
Bak bak Mira'ya bak.
Aman çırmıklamasın, tanımıyoruz anneciğim onu ama. English Home'dan fenerimizi aldım. Miray'dı değil mi? Evet, merhaba. Özdilek'e gireceğiz. Miralinda girmek istemedi. Dışarıda dolanmak istiyormuş. Caner sen Mira'ya bak, ben Özdilek'e gireyim, sonra siz de gelin. Az önce konuşmam yarım kaldı. Çok tatlı. İki tane aynı anda takipçimle karşılaştım arkadaşlar. İkisi de melek gibi insanlardı gerçekten. Şimdi biz Özdilek'e geldik. Ee, burada havlu bakacağım. Bu aralar bambuyla kafayı bozdum. Hakikaten öyle. Yer matı buldum. Banyoda kullanılıyormuş. Ama bu ıslanır arkadaşlar. Bu nasıl kullanılıyor böyle? Islanır, bu çürür. Gezelim bakalım neler var. Havlu alacaktım. Gene ekranda siyah bir şey geldi. Bakın o bir anda kendi kendine geliyor, kapanıyor sonra. Mira geziyor hala. Ben de burada siyah renk havlulardan buldum. Hem de fiyatı da çok uygunmuş. Bundan bir tane mi alayım, iki tane mi alayım acaba bilemedim. Şurada daha çeşitler var da onlar çok renkli. Özdilek'ten havlu aldım. Bir tane beyaz. Banyomuza uyumlu olur diye siyah beyazlardan gidiyorum. İki tane de siyah aldım. Bunların dokuları çok güzel. Az önce şunlardan almıştım ben. Bunlar bayağı bir küçüklermiş. Baksanıza. Bunlar çok küçük geldi gözüme. O yüzden bir boy büyüğünü aldım. Bir de bunlar biraz daha kalın. Bu biraz daha ince. Şimdi buradan üç parça ürün alıp çıkalım. Ee, buradan Karaca'ya gidelim. Bir de oradan kek kalıbı bakacağım ben. Sonrasında da Evide'ye gideriz.
Baba, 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 baba.
Karaca'ya girdik. Ben içeride gezdim. Alacağımı aldım. Caner'i de kasada bıraktım arkadaşlar. Görüyorsunuz şu sarılı olan Caner. Buradan kek kalıbı baktım. İstediğim bir tane granit kek kalıbı vardı. Onu aldım. Sizlere de gösteririm. Gerçekten içeride çok güzel ürünler var. Ben buralara hiç girmiyordum. Genellikle bebek mağazalarında olduğumuz için e, buralara girmek de iyi geldi. E, Miralinda da hiç durmuyordu içeride. Bebek bisküvisi aldım. Atıştırmalığı bitmiş ama bunu da severek yiyor. Kuzum benim, kuzum benim ya. <laughs> Evidea'dayız. Bizim yemek masası burada olduğu için şurada bir runner beğendim. Sandalyelerimiz de siyah olduğundan bunu deneyelim bakalım nasıl olacak. Bir de burada çuvallardan var. <laughs>
Çuvallar bile altmış lira olmuş maşallah.
Ya maşallah valla.
Fiyatlar nedir ya böyle?
Şunu bir deneyelim bakalım ya.
Nerede deneyeceğim?
Bizim yemek masası burada ya. Ya. <laughs> Bunun alternatifleri işte bak. Üzerine bir şey koyup acaba olur mu olmaz mı görebiliriz.
Yemek masası burada ya diyor.
Ay bu da güzelmiş. Oh, yüz dört lira. İyiymiş kocaman. Vallahi Evidea'nın ürünleri de güzel ya. Ben beğeniyorum burayı. Burada da havlular var. Banyo paspasları var.
Banyomuz bitsin de onları alırız. Ne kadar? otuz beş lira. Şu renge de bayılıyorum. Çok tatlı. Caner şimdi baksın bakayım. Yok bence olmaz gibi ama. Çok büyük geldi değil mi?
Onu sen bilirsin aşkım, ben anlamam. Hatta bir de şöyle yaparız.
Hı hı. He, biliyorsun bu işi.
Tabii, ayıp ettim.
Bilemedim vallahi. Böyle dursun mu bu?
Dursun bence de.
Değil mi? Güzel oldu. Ay şunlar güzel işte bak. Bak şunlara. Servis altlıkları. Bunları çok beğeniyorum. Şimdi gelin yemek masamızda bakalım nasıl oluyormuş. Ay çok tatlı oldu. Üstüne de şunu. Hı. Artık güzel güzel sunumlar, sofralar hazırlarım sizlere.
Senin kuponun kadar ürün buldum aşkım. otuz lira kuponum var. otuz liralık kupon için anca bunu alabiliyoruz şu an.
Ya deme. Üstüne ekleyip bir şeyler bakalım banyoya.
otuz lira kuponu var arkadaşlar. <laughs> Geldi buraya alışveriş yapacağım diye. <laughs> Bak ağaç kütüğü var otuz liraya aşkım.
Bak kupon ürün buldum Caner. Kupon ürün. iki yüz çarpı iki yüz boyutlarında çok tatlış bir örtü buldum. Yatak örtüsü de olur, koltuk örtüsü de olur. Rengi de tam bize göre bir tane kalmış. seksen T L. otuz lirada kuponumuz vardı.
elli liraya gelmiş oldu.
Evet, aksesuar alıp ne yapacağız onlara? Para vereceğiz. Boş ver onları. Aldık mumluk zaten. Değil mi?
Hadi gidelim ama artık.
Hadi gidelim. Bu iyi oldu.
Nasıl mutlu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evidea'da dolanırken annem storylerimi görmüş Instagram'da. Nerelerdesiniz diyor. Dedik Evidea'dayız, ev alışverişi yapıyoruz. Gelmek istiyorum size dedi. E biz de buyur gel dedik tabii ki. Şimdi e, kayınvalidemin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Hem aldıklarımı da ona gösteririm. E, zaten biliyorsunuz onu annemde bırakıyorum ben eşyalarımı, orada biriktiriyorum. Hem de bırakmış oluruz. E, bize gelecek kalacak. Annemlerle de görüşmüş olurlar en azından. Bu arada tekrardan bir sürü takipçimle karşılaştım. E, evet ilk girişte iki takipçimle karşılaşmıştım, söylemiştim.
Bugün bayağı evet.
Sonrasında gezmeye devam ederken vallahi sayamadım. beş mi oldu, altı mı oldu vallahi. Sağ olsunlar yanıma geldiler. Hepsi de çok tatlı. Siz beni tanıyorsunuz ama ben sizi tanımıyorum. İyi oluyor. Hoş sohbet ediyoruz sizlerle. Ayaküstü muhabbet. Öyle bakalım. Şimdi gidiyoruz babaanneye. Geldik. Önden Mira'yı bıraktık. Sonra elimiz doluydu ya.
Buyurun. Oo, çeyizler mi geldi?
Çeyizler geldi hanım. Bohçacı geldi.
Hoş geldiniz. Neler aldınız?
Hoş bulduk. Gösteririm şimdi neler aldığımızı.
İyi bakalım hadi. Gelin.
Ay gene kameramın ay- ayarına bir şey olmuş arkadaşlar. Ne oluyor bu? Almış olduğum ürünleri sizlere göstereceğim. Annem de sizinle beraber görecek.
Evet. Açayım bakayım dedim, yok dedi.
Yok.
Beraber görelim dedi.
Videoda dedim.
Ben de merak ettim neler aldılar bakalım.
Karaca'ya girdiğimizde sizlere çekemedim. Miral'in de orada hiç durmadı çünkü. Bir tane kek kalıbı aldım anne.
Hmm.
Çok güzel. Vallahi bu reyonda da yoktu. Hemen kıza fotoğraf gösterdim. Dedim bundan var mı çalışana? O da arkalardan buldu getirdi.
Şey bu değil mi? Rüzgar gülü mü?
Evet.
Çok güzel. Malzemesi çok güzelmiş. Güle güle kullan.
Döküm galiba.
Evet, bayağı şey bu. Ağır.
Ağır ya, ağır.
Çok güzel. Çok güzel. Güle güle iyi günlerde inşallah.
İnşallah bakalım.
İlk kekini bize yaparsın artık <laughs> yeni evinde.
Yeni evimizde bunların hiçbirini kullanmıyoruz.
Evet.
Yeni evde kullanacağız.
İnşallah yeni evinde okuma da yaparız.
Evet.
Miray'a çünkü doğduğunda okuma yapamadık.
Evet, yapamamıştık.
Yeni bebek olacak. Bebek mevlütü ikincisi. Bir de ev mevlütü olur.
Hepsi bir arada.
Hepsi bir arada çıkar artık. Çünkü korona olduğu için
Aynen. Okumamızı yaparız inşallah.
okuma yaparız inşallah.
Özdilek'ten de havlu aldım. Bak.
Özdilek de güzel ama sade almışım.
Beyaz aldım, sade aldım anne.
En güzeli, en güzeli.
İki tane de siyahından aldım.
Çok güzel.
Var, bir sürü çeşitler var. He? Ne yapacaksın?
Güzel. Fazla renkli istemiyorsun sen zaten. Beyazlı, siyahlı, grili, öyle şeyler.
Aynen. Öyle.
Gri de çok güzel değil, siyah çok güzelmiş. Beyaz da güzel.
Dedim gri belki uymaz banyoya. Siyah beyaz.
Siyah daha güzel bence.
Değil mi?
Gri daha soluk kalıyor havluda böyle.
Siyah daha
Kırarık gibi duruyor.
İki siyah var, bir tane de beyaz aldım şimdilik.
Çok güzel, çok güzel.
Bu kadar yeter. Evet, bak ne aldım. Bunlardan ne zamandır istiyordum. Bizim bir de hediye çekimiz vardı. Bunu gördüm.
Hmm.
Caner aksesuar beğendi. Küçük mumluk otuz liraydı. Dedim boş ver onu dedim ya. Ne yapacağım?
O nasıl olsa alınır.
Ha, bunu, bundan bir tane kalmıştı bir de.
Küçük şey.
seksen liraydı bunun fiyatı arkadaşlar.
Çok iyi.
elli liraya denk geldi bize. Bir de boyutu da iki yüz çarpı iki yüz, yani bayağı bir büyük.
Çok iyi, güzel. Karyolanın eteğine değil mi?
Öyle düşündüm. Hem de rengi de iyi.
Güzel. Güzel, çok güzelmiş.
Evet.
Şeyleri de var.
Evet, püskülleri de var.
Püskülleri de var.
Ya iyi denk geliyor ya. Vallahi.
Her şey vallahi yolunda gidiyor.
Denk geliyor. Evet. Son olarak da bunu çok beğenirsin diye düşünüyorum ama
Ben de öyle düşündüm. Bunu da çok beğenirsin bak.
Bu neymiş?
bakalım beğeneceğim.
Bu da nerede?
Bu English Home'dan.
English Home da güzel oluyor yani.
Dur bakalım beğeneceğim mi? Bak.
Oo, oo, mumluk.
Oo, evet.
Süper.
Beğendin mi?
Süper. Şeyde bakmıştık, Koçtaş'ta bakmıştık. Çok beğenmemişler onu, yorumlarda okudum ben. Ama bu yakışmaz mı şimdi?
Ama bunu beğenirler.
Evet.
Um.
Çok güzelmiş bu.
Bu da hiçbir İzmir stoğunda yok mağazalarda. Bir tane varmış gittiğimiz yerde.
Sepetten ben ilk defa görüyorum onu.
O da senin evinin buradaki English Home'da.
Burada varmış.
Ha.
Özkanlar'da vitrine koymuşlar. Caner de beni kandırıyor.
Oo.
Koş koş diyor. Alıyorlarmış bunu diyor. Ben de bir koştum. Sorduk baştalar.
Hemen kaptı raftan indirdi arkadaşlar. Ben dedim ki koş koş dedim, bu hala başka şeylerle oyalanıyor.
Hı.
Başka şeylere bakıyor.
Ha, gidiyor sepet.
Koş dedim, koş, müşteriler alıyor dedim bunu dedim.
<laughs>
Bu koşturdu, camdan indiriverdi hemen.
Çok güzelmiş.
Ha, güzel mumluk. İçindeki cam. Böyle sarmışlar.
İçine o küçük mumlardan koyacaksın değil mi?
Ha.
Çok güzelmiş o yakışık.
Bunlar da burada kalsın anne.
Evet.
Bir koli yapalım.
Tamam tamam, ben onları iyi yere koyarım. Şeye.
Işıklığa da koyma. Kapalı bir odanın içine koyarız.
Evet.
Baba.
Baba.
Baba, Mira hep babacı. Annemi de aldık. Yola koyulduk. Bize doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ama eve uğramadan önce bir market alışverişi yapmam gerekiyor. Annemler geleceği için mutfak alışverişi yapayım ufaktan dedim. Ama e, bir sonraki videoda büyük market alışverişi yapalım mı, ne dersiniz? Evimizin eksikleri de birikti. Artık bu kurlardan dolayı zamlar fena halde. Bakalım nasıl. Yani genelde biz Migros'tan yapıyoruz biliyorsunuz büyük alışverişi. Yine oraya gideriz. Yani hazırlıklı olun. Bir sonraki videoda market alışverişine.
<laughs> Allah yenisi versin ya.
Bay bay Mira. Hoşça kal.
Gidiyorlar. <laughs> Sen ne aldın?
Ben de story çekeyim dedim, dur. Dağıttı beni çocuk. Her şey yere düştü.
Burada bir muz görüyorum, bir de limon görüyorum.
Limon aldım, mantar aldım. Burada ha, Mira'nın sepetinde havuç var.
Ne yapıyorsunuz?
Baksana ya.
<laughs> Story çekiyor. Bu işte burada cips almış.
Cips.
Kapi palpi almış.
Hoşbeş alacağım da.
Bir de gofret arıyor kendine.
kırk iki, kırk bir, elli beş. Oo, bu daha pahalıya geliyormuş. Ben genelde bir şey alacağım da şuradaki kilo fiyatlarına bakıyorum.
Evet, kilo fiyatlarından belli oluyor.
elli altı.
Şurada mesela kilosu elli altı liraymış.
Bak bu kırk bir lira.
Bunun kilosu kırk bir lira, büyük paket.
Büyük paket. Bunu alalım mı?
Al.
Sever misin Antepli?
Al al.
Fındık kremalıymış.
Antepli. <laughs>
<laughs> Ay, yeşil ya, Antepli zannettim. Bunu alalım. Videomuzun ikinci gününden merhabalar. Ben şimdi mutfağa girdim. Miralinda uyuyor. Caner de annemle babamı almaya gitti. Hava da o kadar yağmurlu ki, o kadar kapalı ki anlatamam size. Yağmur eşliğinde şimdi günün menüsü hazırlıklarını yapacağım. Burada nohut yemeğimiz var. Kahvaltı yaptıktan sonra nohut yemeğimizi yaptık. Burada bekliyor. Ben de domates çorbası yapayım dedim çorba olarak. Çünkü canım çekti, rüyama girdi. Üzerine kaşar peyniri, oh mis mis diyorum. Sonrasında pilav ve köfte. Bir de salata yapacağız. Menümüz böyle olacak. Biraz tereyağı ve sıvı yağ alacağım ocağa. Sütle yapmışlar bunu ama bizde süt yokmuş. E Caner de şu anda evde yok. O yüzden sütsüz olacak. Ocaklara da hala daha alışamadım biliyor musunuz? <laughs> İki kaşık da un kullanacağım. Onları güzelce kavuracağım. Sonrasında burada yapmış olduğum domates soslarım vardı. Bu sonuncusu. Seneye daha çok yapacağım. Çok pratik oluyor. Artık annemlere kısmetmiş. Sonuncusunu onlarla beraber tüketeceğiz. Domates çorbamız burada kaynarken bir yandan da pilavımı yapayım dedim. Ha bir de menümüze ek olarak fırında kaşarlı mantarımız var. Onu da canım çekti ya. Bu aralar bayağı bir yemek yiyorum arkadaşlar. Maşallah hiç ayırt etmiyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim, sefalar getirdiniz.
Oo, yemek kokuyor. Yemek yapmışsınız.
Yemek de yaptık. Miralinda da uyandı. Bak.
Anneanne gelmiş.
Selamünaleyküm.
Mamayısını yedik.
Mira kim geldi?
Şimdi ağlayacak önce.
<laughs> Evet, ağlayacak yine.
Hadi koş, anneanne gelmiş.
Anneannesi yine Mira'ya bir şeyler almış.
Hı.
Oo Miroş.
Pamuk şekeri gibi.
Pembe eteğimiz Uğur böcekli.
Evet.
Uğur getirsin inşallah.
İnşallah.
Oo bu ne? Kız bu ne?
Patik.
Çok tatlı değil mi?
Hı.
Bana yok mu?
Sana yok.
Hepsi Mira'ya mı? Mira bak.
Mira'nın. Bak. Aslanlı.
Anne.
Korktu aslında. <laughs> Elini geri çekiyor.
Bu da mı Miroş anne?
Ha, biri senin, biri annenin.
Al. Ha.
Hı.
Anne takım. Sen kendine almadın mı?
Ay
Almadım.
Ay yazık.
kıyamam, sağ ol.
Bize takım almış, kendine almamış. Al anne.
Kıyamam, sağ ol. Teşekkür ederim.
Güzelmiş.
Şey değil, güle güle giyin.
Ay çok güzelmiş, evet.
Kesenize bereket. Güzelmiş bu.
Evet.
Bak bana yok mu derken bana da çıktı.
Çıktı.
Saatlerimiz oldu altı arkadaşlar. Biz kamerayı elimize almayı unuttuk. E, mantarlarımızı şimdi hazırlıyoruz. Fırında mantar yapacaktım. Tereyağı böyle ilave ettik içlerine. Şimdi de annem kaşar peyniri koyacak ve fırına vereceğiz.
Tuz da koydum ben birazcık.
Pilavımız hazır, nohutumuz hazır, çorbamız var. Köftelerimizi de pişireceğiz.
Köfteci Talip'in köfteleri ha.
Aynen.
<laughs> Geçen almıştık ya onu, buzluğa atmıştık.
Onlara da nasip olacak inşallah.
Aynen, babamlara da nasip oldu.
Çok güzel, lezzetli bir şey.
Miroş, sen ne yapıyorsun? Ay, teyzesiyle oynuyor arkadaşlar.
Teyzesiyle nasıl oynuyorlar?
Nasıl nasıl kalabalığı çok seviyor. İlk başta böyle ağlıyor ama sonrasında bayağı alışıyor. Gel kız buraya gel. Ne yapıyorsun sen? He?
Teyzesine deli oldu, deli.
Aynen.
Bak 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 şuna bak. Ne oluyor burada?
Ha.
Benden habersiz.
He? Yiyecek misin sen de mama? Hadi kapat Mira fırın kapağını. Evet, kapatıyoruz. Kapattık. Aferin kızıma, alkış. Teyze seni bayağı yordu değil mi? <laughs> Bak bak. Pişmedi annem daha. Pişsin yiyeceğiz. Hadi koş teyzenin yanına. Uuu, kızıma. Sepette neler var abla? Domates, biber. <laughs> Soframız hazırlandı arkadaşlar. Uzun süredir de aslında böyle güzel sofralar hazırlamıyorduk sizlerle beraber.
Yeni evimizde inşallah.
Yeni evimizde inşallah daha güzel sofralarla ailemizle birlikte afiyetle yemeklerimizi yeriz. Rabbim o günleri de göstersin.
İnşallah kızım.
Şöyle yakından göstereyim.
Allah amin.
Baba şu köftenin tadına bakman lazım ya. Çok şahane bir şey.
Çatal yok.
Çatal yok kızım.
<laughs>
Ben
Geliyor geliyor.
Mantarımız da güzel görünüyor. Baş köşede tabii ki Miralinda. Kızım. Teyzesinin de gözü. <laughs> E, son olarak da nohut yemeğimiz ve pilav yemeğimiz var.
Gel böyle otur Aleyna sen.
Geç.
Böyle. Bize afiyet olsun. Ailem gitti arkadaşlar. Vedalaşırken o kadar zor oldu ki bizim için. Miralinda Aleyna'yla saatlerce oynadı. Giderken de bayağı bir ağladı. Aleyna bırakmak istemedi. Miralinda da öyle. İnşallah bize yatıya da gelecek. İstedim gelmesini çünkü. Bugün dedim kal diye. Yok abla bugün kalmayayım dedi. Başka zaman gelecek artık kalmaya. Ee, bir de soracaksınız, tekrardan söylemek isterim ki videolarda çıkmak istemiyor. Biraz utangaç. Biraz demin bayağı bir utangaç. O yüzden çıkamıyor. Abla beni çekme diyor. O yüzden ben de birazcık Miray'la oynarken çekmeye çalıştım. Ee, öyle bakalım artık. Sizlere de artık burada veda edeceğim arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.